Herkese merhaba. Sera yapımı için gerekli olan malzemeler 2-3 adet PVC su borusu. Bu PVC su borularını ortadan ikiye bölerek eşit 4 tane parça elde ediyoruz. Ardından ahşap tahtalarımızı alıyoruz. Bunları belirlediğimiz ölçülerde keserek bir dikdörtgen elde ediyoruz. Bizim yaptığımızda kısa kenarın 125, uzun kenarın 185 santim olduğu bir dikdörtgen elde ettik. Peki biz bu ölçüleri neye göre belirledik? Burada çemberin çevresi formülünden yararlandık. Geometride çemberin çevresi 2 pi r'den bulunur. Standart PVC borunun uzunluğu 4 metre olduğu için biz de formülde bu değeri kullanarak geometrik bir sera için ideal taban genişliğini bulduk. Oluşturduğumuz dikdörtgenin etrafına bir çıta çakarak PVC borular için sabitleme noktaları oluşturduk. Burada ilk ve son sıradaki PVC borulara T dirsek koyarak diğer borularla sabitlerken bağlantı noktası oluşturuyoruz. Üst parçayı yaptıktan sonra tekrar bir dikdörtgen elde ederek yaptığımız bu üst parçayı alt parçaya menteşeler yardımıyla monte ediyoruz.